Şimdi Allah izin verirse Suriye'den de toprakları yine biz alacağız. Sarı çıyan biliyorsunuz, sarı çıyan korktu. Dalgalı saçlı, rüzgarda saçları pöfür pöfür dalgalanan yüz kiloluk sarı çıyan çekindi, korktu. Türkiye'ye bıraktık, artık biraz da onlar ilgilensin. Amerikan halkına daha fazla vergi mükellefiyet yüklemek istemiyorum. O vergi yükünü onların sırtına almak istiyorum diye bir de aforizma patlatmış giderken. Giderek arkasından borazanları çaldık. Çekildiler gittiler. Israrlarımıza, baskılarımıza dayanamadılar, çekildiler gittiler. Şimdi üç tanrıcı, beş tanrıcı, sekiz tanrıcı kefereyi, teröristleri yok etme vaktidir. Allahü Teala ordumuzu muzaffer etsin. Amin. Amin, amin. Görünmeyen ordularıyla ordumuzu desteklesin. Amin. Amin. Ne top atarsak, F on altılar yahut da fırtına obüsleri ne kadar top ve bomba atarsa bütün bunları Allahü Teala Hazretleri melekleriyle tutsun ve düşmanın en kritik yerlerine melekleriyle bıraktırsın. Amin. Amin, amin, amin. Bütün dünyaya da ders olsun. Amin. Burada en büyük acıyı kim hissedecek? En büyük acıyı Amerika, Fransa falan değil, İngiltere falan değil. En büyük acıyı Arz-ı Mev'ud projesi olan bizim Güneydoğumuzu da içine alacak şekilde İsrail, Siyonist İsrail'in bir projesi var biliyorsunuz. Filistin önce, sonra yukarıya doğru Suriye ve bizim Güneydoğumuz, Diyarbakır ve batısı. Burası Arz-ı Mev'ud'tur. İsrail'e vaat edilmiş topraklar. Onlar öyle düşünüyor. Proje neydi? Bu Amerika'nın verdiği binlerce tır silahın parası kimden geliyor? Siz diyorsunuz Amerikalılar veriyor. Hayır. Bütün bunların parası İsrail'den geliyor. İsrail'in bu toprakların tamamını kendi ülkesine katması, Hristiyan ve putperest Kürtleri de kandırıp size ülke kurduracağım, devlet kurduracağım demesi tamamen onların Arz-ı Mev'ud projesinin ürünüdür. Bu projeye baltayı kim vurdu? Dünyada tek ülke. Araplar bile, Vehhabi Araplar bile bunları desteklediler. İsrail'e dokunmayın. Filistin İsrail'e aitti dediler. O Selman var ya, o Selman. Bir elime geçirsem o Selman'ı var ya. yüz kilo falan bakmam. Yemin ediyorum hocalık mocalık gider. Çok fena döverim. Pis döverim. Beni tanıyanlar bilir. beş sene tekvando yapmış bir adam. Bu, bu var ya bu Selman. Vehhabi de şimdi FETÖ'cü oldu. Ilımlı İslamcı bu. Kur'an'ın yarısını kabul etmeyebiliriz artık diyor. Bu, bu rezil adam en büyük desteği bunlara verdi. Ama Arz-ı Mev'uda kazığı kim çaktı? Bizimkiler çaktı. Darmadağın ettiler. Batılılar bile en sonunda ısrarlarımıza dayanamadı ve çekilmek zorunda kaldılar. Şimdi vuruş zamanı. Göğüs göğüse çarpışma zamanı. Tanrılarınızın hepsi gitti. Amerika kaçtı, Fransa kaçtı, İngiltere kaçtı. Yahudiler zaten asla hep maşa tutarlar. Asla olayın içine giremezler. Göğüs göğüse çarpışmada Yahudilerden daha korkak bir millet dünyada yoktur. Dünyada ölümden en çok korkan millet hangisidir? Bu kitap diyor ki Yahudilerden daha çok dünyayı seven, yaşamayı seven kimse yoktur. Şunu unutmayın. En çok dünyayı kim seviyorsa ölümden en çok onlar korkar. Ölümden en az korkan millet kim? Müslümanlar. Müslümanlar ölümden en az korkanlardır. Neden? Çünkü ebedi hayata inanmış. Allah'ın bu kitaptaki bize olan vaatlerine inandığımız için ölsem bile Allah yolunda vatanı savunurken, bayrağı savunurken ölsem zaten şehit olacağım. Bundan daha üstün mertebe mi var? Dolayısıyla Allahü Teala Hazretleri bütün askerimize en küçüğünden en kudretlisine, en rütbesisinden en rütbelisi bütün askerimize şehadet bilincini ve şuurunu versin. Amin. Amin ya mu'in.